İlk önce kalıcı ojelerini çıkartıyoruz.
Sonrasında tırnağını sivri oval şeklinde törpülüyorum ve tırnağın üzerinin dalgalarını almak için tırnağın üzerini törpülüyorum.
Şimdi manikür kısmına geçiyoruz. İlk önce portakal çubuğuyla kutikül etlerini kaldırıyorum. Sonrasında damla frez ucuyla etleri açıyorum ve kuru etleri, tırtıkları temizliyorum. Ve makasla kutikül etini kesiyorum. Üzerindeki tırtıkları bir daha frezerle geçiyorum. Sonrasında alkolle tırnakların hepsini iyice temizleyip kuruduktan sonra üzerine primer sürüyorum. Primer havada kuruduktan sonra üzerine ince bir kat base kat sürüyorum ve kurutuyorum. Sonrasında dip kısmına sim sürüyorum. Ve üzerine aynı şekilde ince bir katman sürüp sonrasında bombesini vererek jel sürüyoruz. Sonrasında kurutuyoruz ve üzerine top katla kapatıyoruz ve kurutuyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir tırnaklar yaptık.
Daha detaylı eğitim videoları için YouTube kanalıma geçip izleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.